Hepinize merhaba arkadaşlar. Öykü P K X D YouTube kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar Sky benim annem olacak. Bakalım Sky benim annem olursa bana neler yapabilir? Bunu hep birlikte göreceğiz. Bakalım Sky nasıl bir anne olacak? O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi arkadaşlar bebek oluyorum. Umarım her istediğimi yapan bir anne olur Sky. Saçlarımı böyle iki yandan örgü mü yapsam? Tatlı bir saç. Şöyle yapacağım, çok tatlı. Saçlarımı hep siyah kullanıyorum normalde ama hadi bu seferlik böyle olsun. Kıyafeti giyeceğim arkadaşlar. Ya da şu Angela kıyafetini giyeyim. Bu daha tatlı. Şunu giyeyim. Altıma da bu etek. Çok tatlış bir bebek olacağım şimdi. Hızlı çıkaralım. Ya da kulaklık takan bir bebek mi olayım? Bence böyle bir bebek olayım. Tatlı oldu böyle. Ee, çanta takalım. Çok tatlı. Ayakkabı olarak da paten kullanacağım. Şimdi Sky'a anne diyeceğim. Anne. Çok sevimli diyor. Gerçekten de çok sevimli bir karakter oldu. Bakalım annem ile, yani Sky ile ne yapıyoruz? Yani şu an Sky benim annem olduğu için ona annem diyeceğim. Gel diyor. Geliyoruz arkadaşlar. Anne beni niye kucağına almıyorsun? Anne? Anne? Anne niye benimle konuşmuyorsun? Anne. Nereye gittin? Arkadaşlar. Sky anne. Anne. Heh, tamam. Evet, şimdi annemle beraber bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Ben acıktım. Annem bana yemek verse çok iyi olacak. Hah, nereye gidiyoruz? Annem beni bir yere götürüyor. Aa, oyun merkezi. Hayır, hastaneye geldik. Ben hasta mı olmuşum? Ben hasta olmuşum arkadaşlar şimdi. <laughs> Aa, ha, bug oldu sandım. Vay, çok tatlı bir yere getirdi. Ben burayı hiç görmemiştim. Şimdi burada ben uyuyacağım. Annem beni uyudu. Annem uçuyor. Arkadaşlar annem uçuyor. Uyuyalım. Uyuma emojisi yok muydu? Var. Süt istiyorum ben anne. Süt. Çok tatlılar. Annem bana süt vermiyor. Süt. Uyuyayım mı gerçekten anne? Süt istiyorum senden. Hmm, annem arkadaşlar başımda durmuş. Çok tatlı ya. Ben Sky'a bayılıyorum ya. Sky'ı bir de diyorsunuz ki Sky kötü karakter. Sky'ın tatlılığına bakar mısınız ya? Sky'ı dışlıyorlar bence. Ya süt istiyorum anne. Süt. Süt. <gasps> Hadi anne bana süt getir. Evet, sütümüzü içiyoruz. Çok güzelmiş. Annemiz hemen iki dakikada bize süt hazırladı arkadaşlar. Şuraya gitti ve hazırladı. Ben birazcık eğlenmek istiyorum. Oyun. Oyuncu.
Oyuncu. Anne. Oyuncu anne. Hadi oyun oynayalım. Hadi anne, oyun alanı. Oyun alanına gidelim. Oyun alanı. Evet, hadi gidelim. Gidelim. Ha, arkadaşlar bakın atımızda sallanıyoruz. Ne kadar güzel bir at. Annem iyi ki bana bu attan almış. Teşekkür ederim anne. Hadi annemizi öpelim. Teşekkürler. Burada da sıkıldım. Ben hastalandım arkadaşlar. Hastalandım. Ay ay arkadaşlar. Bayılıyorum galiba. Bayılıyorum. Bayılamıyorum. <laughs> Bayılamıyorum. Bayılamıyorum. Arkadaşlar bayılma şeyi neredeydi? <laughs> Arkadaşlar. Öh. Arkadaşlar hasta oldum. Şimdi annem bizi iyileştirecek. Çünkü benim annem hem doktor hem de anne hem de Sky. Ben nereye geldim böyle? Arkadaşlar biz bir yere geldik şu an. Vay. Anne neredesin? Anne. Anne. Annem beni bıraktı. Ay. Anne. Ah, kapı açılmıyor anne. Hı. Arkadaşlar annem yok. Anne. Neredesin? Arkadaşlar. Annemi kaybettik. Ah, annem burada. Ah, arkadaşlar şu an bir şey keşfettik. Evet, şimdi annem beni gerçek doktora sanırım götürüyor. Evet, geldik, gelemedik. Evet anne, nereye gidiyoruz? Anne, biz nereye gidiyoruz? <laughs> Ee, arkadaşlar çok hastalandım. Annem bulamıyor arkadaşlar. Buldu. Az önce buraya ışınlandık, gördünüz mü? Çok değişik. Annem bizim röntgenimizi çekiyor. Şimdi burada annemiz tekrar uçuyor. Arkadaşlar benim annem uçan bir anne. Ya yatacağım, yatamıyorum arkadaşlar. Evet. Evet geçecek. Aşı olmak. <gasps> Hayır, aşı olmak istemiyorum. Aşı olmak istemiyorum. Evet, annemiz bize aşı mı yapacak yoksa? Seviyorum ya, ben de çok, seni çok seviyorum. Sakin ol. Sakin ol, yardım etmeye geldim. Annem beni iyileştirecek birazdan. Bana yardım ediyor. Bu arada arkadaşlar iki dakika bir ara vereyim annem gelirken. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz, devamının gelmesini istiyorsanız yine başka kişilerle yorumlara yazın arkadaşlar. Başka kişilerle benim annem veya babam olsun mu? Tamam. Arkadaşlar ben iyileştim. Bir anda iyileştim. Gerçekten annemin bana verdiği ilaç çok güzel geldi. Şimdi annemle beraber gezmeye gidiyoruz. Vuhu, evet. İyileştim arkadaşlar. Evet çıkıyoruz arkadaşlar sonunda ve annemle beraber biraz gezeceğiz.
Ne yapıyoruz anne? Ne yapacağız arkadaşlar? Balık tutmak. Yes! En sevdiğim. Arkadaşlar annemiz nereye gitti? Annemiz bizi bıraktı. Şimdi balık tutmaya gidiyoruz. Anne ben olta alamadım. Anne boğuluyorum. Boğuluyorum, boğuluyorum. Ben de olta istiyorum. Anne sen olta aldın mı? Oturuyoruz sahil kenarında. Bu çok eğlenceli. Evet, şimdi annemle beraber arkadaşlar balık tutacağız. Hadi kendine iyi bak diyor annem. Anne yanındayım, bana ne olabilir? Arkadaşlar annem bana güvenmiyor, yoksa ben çok mu küçüğüm? Ben bebeğim daha. üç yaşındayım. Annem çok özel bir balık tutmuş. Ya ben niye böyle bir balık tuttum ama? Ben de güzel bir balık istiyorum. Annemle beraber arkadaşlar akşam balık yiyeceğiz. Niye tutulmuyor? Bir dakika tekrar atayım oltamı. Tutamıyorum. Benim oltam bozuk çıktı. Heh, şimdi tutacağım. Tamam. Umarım özel ve değerli bir balık tuturuz. <gasps> Annem deniz yıldızı tutmuş arkadaşlar. Annem hem balıkçı hem uçan bir süper kahraman hem de doktor çıktı arkadaşlar. Ben de yeni öğreniyorum. Ben ne tuttum? Wow! Sanırım bu kadar balık tutmamız yeterli. Şimdi nereye gidiyoruz? Ne yapıyoruz? Benimle oynar mısın? Evet. Evet. Annemle oyun oynayacağız. Arkadaşlar annemin saçları çok güzel değil mi? Ayrıca gözleri mavi. Hem de hem mor hem mavi. Annemle beraber robotta oyun oynayacağız. Şimdi gidiyoruz. Pet Parade. Evet arkadaşlar annemle beraber Pet Parade oynayacağız. Bakalım kim kazanacak. Umarım annemi yenerim arkadaşlar. Anne? Evet anne. Arkadaşlar bakar mısınız? Annemle ters kalmışız. Şu kızıl pandadan bulacağız bir.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Arkadaşlar annem sanki yapmadı pek. Anne? on üç mü? Ben on dört yap. Ne? Arkadaşlar gördünüz, annem yapmadı. İnanamıyorum. Şimdi sultan papağanı yakalayacağız.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Evet.
Arkadaşlar sanki annem benden az yaptı ama bakalım kim kazanacak. Yes arkadaşlar yirmi dörtmüş.
İkimiz de kazandık. Zor seviye, zor seviyeyi geçeceğim. Annemi geçeceğim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz.
Evet, ben yirmi sekiz saydım. Umarım doğru saymışımdır. Ve yes, doğru saydım. İkimiz de kazandık ama annem bir puan benden daha öndeydi. Doğum günün kutlu olsun mu? Bugün benim doğum günüm değil ki. Ne oluyor? Ah, bir şey oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey oluyor. Heh, düzeldi. Arkadaşlar annemin yanındayken bir şey oluyor. Annemin yanına bir şey oluyor. Arkadaşlar size bir kamera arkası veriyorum şu an. Az önce olan bug'dan dolayı şimdi Sky'ı tekrar davet edeceğim. Sky ile ilgili bir bug oldu. Dur ben mi ona ışınlanayım? O bana ışınlansın. Nasıl yapacağız? Davet edeyim ben ama. Arkadaşlar annem beni tekrardan kucağına aldı. Ve şimdi annemle beraber tekrardan bir yere gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Ne yapıyoruz anne? Annemle beraber sanırım eve gidiyoruz arkadaşlar. Ya ben dışarıda oynamak istiyordum. Benim niye hiç arkadaşım yok anne? Benim evim... Hayır, benim evim şu an rezalet bir durumda aslında. Annem uçarak benim evime girdi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Benim evim Nimda evi şu an ama sanırım Nimda amcamın ev dekorasyonunu gezeceğiz beraber. Nimda amca. <laughs> Evet anne, ne yapıyorum? Arkadaşlar sanırım annem beni kucağına taşımayı çok seviyor. Aa, anne ben yürümek istiyorum. Bebek. Ya bebek deme anne. Bu çok eğlenceli. Evet. Ne yapıyoruz anne? Fotoğraf zamanı. Yes. Evet arkadaşlar şimdi annemle beraber bir selfie çekeceğim. Aa, çekemiyorum. Büyümem gerekiyor. Drone'u etkinleştirelim ve çekelim. Ay arkadaşlar bir şey oldu, bir dakika. Tekrar çekeyim. Bebek olduğum için biraz zorlanıyorum. Biraz uzaklaştırsak şöyle. Hı. Anne niye telefona bakıyorsun? Arkadaşlar annem telefona bakıyor. Yes. Evet. Şimdi kalbimizi de koyalım. Tam ortamıza.
Annemi de etiketleyeyim arkadaşlar. Evet, paylaştık. Çok güzel oldu. Bakalım arkadaşlar annem selfiesine. Annem hiç selfie paylaşmamış arkadaşlar. Yeni profilin çok havalı. Teşekkürler. Minnettar. Teşekkürler. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, Sky gidiyor. Hoşça kal Sky. Teşekkürler. Her şey için teşekkür ederim. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Yöneticiler hep koşuyor, gidiyor, bir yere saklanıyor. Sonra da oyundan çıkıyor. Bir süper kahraman gibi. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve H P puanı atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.